O zaman şey yapıyorlar, atıyorlar.
Sönmez'in düşmanı niye olunur ki? Kim var? Ha, P K K'liler düşmandır. Onun dışında adam ne bileyim yani siyasi miyasi.
Adamın adamın oğlu ölmüş.
Nesi var ki?
Adamın oğlu ölmüş.
Aa, Sönmez'in mi?
E, tabii yıllar evvelki mevzu.
Ay.
Oğlunun öldüğü şeyin altına, videonun altına olacağı buydu. Sen işte bu şu, bir millete bu kadar hakaret edersen Allah şeyini al falan böyle şeyler yazıyorlar abi.
Ha. Ha.
İnternet burası.
Ha, ha. Benim de yıllar evvel daha gençken, tazeyken babamın ölümüyle ilgili yazdığım yazılar var. Ya içimden gelmiş yazmışım, tamam mı? Çok da harbiden işte şey damar yazılar. Şu an okusam moralim bozulur amına koyayım. Neler diyorlardı işte babanı sikeyim senin falan. Bilerek hani o damara basacak ya. Ya da bir, bir ara şey furyası vardı. Bu Ekşi Sözlük benim kadın olduğuma dair dini bir inanca sahipti. Bir ara da şey diyorlardı. Aslında babası ölmemiş, ilgi çekmek için yapıyor. Michael Sikkofield'ı deşifre ediyorum diye böyle. Ya abi insanlar niye bu kadar orospu çocuğu ve niye bu kadar boş? Ben ne yapmış olabilirim sana?
Ya şey hiç
Niye benimle uğraşıyorsun mesela? Heh, P K K kim ki senin peşine düşsün? Ya niye bana mesai harcıyorsun? Ben kimim amına koyayım?
ya e, zerre şey göstermeyeceksin insanlık.
Hayır, harcadığı mesai de götten sallama. Özür dilerim, buyur.
Zerre insanlık göstermeyeceksin internette. Yani öyle bir şey var. Zerre böyle bir onlara göre açık medeniyet yani bir şey gösterdiğin zaman anında bunu sana karşı kullanmaya çalışıyorlar.
Evet.
Bendeki göt yanıklıkları o yüzden yani bir şey kullanamıyorlar bana karşı. Oradan yanıyorlar.
Hı.
Diğer taraftan sana yaptıkları bana da yapıyorlar. elli tane başlık açıyorlar. Bak. Bir, bir yerde ben de gülüyorum. Amına koyayım bak arkadaşlar orada bin kişiyiz tamam mı? Cuma günü affedersiniz boxer'lı oturmuşum. Tamam mı, evdeyim. <laughs> Boxer'lı oturmuşum yani. Ee, şey menemen yapmışım. Menemene ekmek banıyorum. Tamam mı? Menemene ekmek banıyorum ve çay içiyorum. Bak yani tavada bekar adam menemen yapmışım. Tavaya banıyorum ekmeği. Yemek yiyorum.
Erliğin idolü Polat Alemdar'dır.
Bir aç bir açtım <laughs> abi televizyonu. Herif beni <laughs> mitçi ilan etmiş, anladın mı? Yani bir şeye bakıyorum, cama bakıyorum, yansımama bakıyorum. Donla oturmuş menemen yiyorum. Amına koyayım yani nasıl oluyor bu iş? <laughs> Anladın mı? Yani gülüyorsun, eğleniyorsun tabii.
Öyle kanka.
elli tane başlık yazıyor. Yok A K P özel fonlamış, yok bilmem ne yapmış.
Evet.
Yani öyle değil işte o işler abi. Ama şeyi anlıyorsun. Şunu anlıyorsun yani dışarıdan eskiden normal insan dersem yanlış anlaşılır herhalde. Bilinmeyen biri olarak kalabalık arasında başkaları hakkında yapılan başlıkları, videoları, haberleri incelediğin zaman hani aa acaba olabilir mi falan diyordun ya. Şimdi biliyorum ki yani yüzde doksan demek ki yalanmış bizim çoğu insan hakkında gördüğümüz şeyler, söylentiler, iddialar.
Evet, evet, evet.
Çünkü yani bizzat yaşıyorsun artık, görüyorsun.
Bunların en ilginç modeli de feministlerdir. Bak sen çok e, bulaşmıyorsun onlara ki bulaşma, gereksiz sinir harbi. Ama benim dilimin kemiği yok amına koyayım. Abi bir tweet atıyorum, sonra bir bakıyorum. Bir saat sonra giriyorum. Ee, bir elimde e, Beypazarı soda, bir elimde sarma Kürt sigarası. Ee, bir bakıyorum potansiyel tecavüzcü ilan edilmiş. <laughs>
<laughs> Ya şey bir de bu şeyle alakalı.
<chuckles> Orospu çocuğu kemoterapiden sikim kalkmıyor.
O şeyi seviyorum bak. Şeyi seviyorum ben Cemre. Böyle hani efsane olayları var ya, efsane kurmak, efsane. Ben çok inceledim. Efsane nasıl yaratılır, nasıl efsaneleşilir. Çok sevdiğim şeylerdir bu. Hani ikonikleşme, sürekli bahsediyorum ya, sembolizm, bilmem ne. Sen de zaten kafayı bunu sıyırmış adamsın.
Hı, hı.
Bu kadar anlatıyorum. Benim hoşuma gidiyor bir yandan. Hani öyle bir seviye çekiyorlar ki sen artık bu insan değil diyorsun.
Tabii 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 tabii.
Adam diyor ki ya bu, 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 bu işi tek kişi yapamaz. Kesin arkasında bir ekip var. dört beş kişiden oluşuyor. Ben de diyorum ki vay amına koyayım. Demek ki ben dört beş adam değerinde bir adamım yani.
Sana onu kesin diyorlardı tabii canım.
<laughs>
Anonimken bana da diyorlardı. Ben de o zaman daha çok daha siyasiydim. Bana da o tek bir adam yazamaz canım. Bunlar bir ekip. E, hatta bir ara şey diyorlardı. Ben işte kitap fuarına çıktım artık şey oldum. E, sıkıldım.
Ya biliyorum, o fotoğraflar oradan mı?
Ha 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 ha. Ve e, şey dediler bana, bu gerçeği değil, bunu e, Sikkofield diye e, sürdüler piyasaya. Bayağı ciddi ciddi buna inanıyorlar bir de bir, bir sürü insan.
Bana da yapabilirler diyorsun. Yani hakikaten olur da bir şekilde gerçekten şey yapmak durumunda kalırsam hakikaten derler bu bu değildi.
Ya, ha, tamam, tamam.
Bu aslında bilmem neydi falan gibisinden.
Evet. Oğlum Adnan Hoca beni dava etmişti. Tamam mı? Yıl iki bin on bir. Ki dava etme sebebi de ben Ekşi Sözlükçülerin hakkını savunmuştum. Adnan denilen adam bunları dava ediyor. otuz kişi gözaltına alınıyor bir gün Ekşi Sözlük'te. Görünce kan beynime sıçrıyor amına kodumunun. Ben böyle dinci, Allah'la aldatan orospu çocuklarına da tahammül edemiyorum. Her insanın tetiklendiği bazı şeyler vardır ya. Ekşicilerin hakkını savunuyorum o yazıda. Sonra e, beni ifadeye çağırıyorlar. Adnan dava ediyor beni yazıdan dolayı. İfade metnimde isminin, ismimin Cemre olduğunu görüyorlar. Bunun ismi Cemre, bu kadın diyorlar. Ve amına kodumunun Ekşi Sözlüğü. Bak o zamanlar, tamam mı? Bir günde dört yüz beş yüz entry girmişti. Cemre kadın, şey Michael Sikkofield kadınmış. <laughs> Böyle yalancı orospu çocuğuydu zaten belliydi bilmem ne falan. Adamlar bir Adnancının hiç delilsiz lafıyla hareket ediyorlar.
Linç olurdu ama
Ve e, sonra der ki inanmak değil bilmek istiyorum. Ya senin ölmüş nenenin takma dişlerini götünden sikeyim. Sen amına kodumun evlatları. Ya abi var ya, ya devasa bir yarrak olsam da Ekşi Sözlüğün üstüne düşsem. Böyle ana binanın, makinaların, serverların üstüne lönk diye düşsem ya amına koyayım.
<laughs> Şey yapsaydın, şey yapsaydın, e, saçlar çıkmadan evvel kelken yağlasaydın kafayı, kafa üzeri atlayabilirdin. Öyle girebilirdin şeye de. <laughs>
<chuckles>
Şimdi zor atlama mevzusu. Ya arkadaşlar bak, psikolojiyi anlamanız için şuradan anlatayım size.
Abi.
Kesin böyle akrabalarınızla, işte kuzenlerle falan bir akraba kavgaları oluyor, aile içi kavgalar. Veya mahallede veya okulda veya iş yerinde. Şey duyduğunuz zaman hakkınızda birisinin bir şey konuştuğunu, mesela biz birisi kavga ettiniz başkasına senin hakkında böyle böyle bir şeyler anlatım duyuyorsun ve o kişi geliyor sana anlatıyor. Bilirsiniz bu. Bunu herkes yapmıştır hayatında çokça. Ve sen de kudurursun. Ulan orospu çocuğu falan onu ben amına falan diye bir kavga çıkar ortaya. Hatta bazen gidip kendisine dersin sen buna buna böyle anlatmışsın diye. O üçüncü kişi de arada kalır. Ben sana demedim mi anlatma diye falan gibisinden. Bu konstelasyonu biliyorsundur.
Hı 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 hı.
Şimdi sen bunu Her gün yüzlerce binlerce kişi tarafından yaşadığını düşün.
İt, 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 it.
Bu kadar. Yani.
O
Ya bir de şey, kadın çıkma mevzusu oğlum, havalı olurdu kadın çıksan. Ne yani ben şimdi yarın kadın çıksam on numara bir havalı o şey olmaz mı?
E, tabii oğlum öyle küfür eden, o kadar komik olabilen bir kadın var mı dünya üzerinde amına koyayım? Bak daha daha bence taşşaklı bir hareket olurdu yani. Ama kanka madem ben günün birinde sallayacaktım, keşke bana Sikkofield kadındır dediklerinde sallasaydım amına koyayım ya. <chuckles> Çok şok etkisi yaratmaz mıydı?
Abi
<laughs>
bu sefer de şey derler. Değişik kadın.
<laughs> Kocasının siki aslında. <laughs>
Abi bunu diyebilirlerdi. Aslında abisiymiş, kocasıymış falan filan yani. Aslında başkası kendisi. Yani gizemcilik bitmez ama hoşuma gidiyor bir yandan. Böyle bir gizem yaratılıyor etrafında, şeyden çıkıyorsun. Hani insan değil de artık insanüstü bir şey oluyorsun, anladın mı? Bu bir yandan hoşuma gidiyor.
Evet, evet, evet. Sen
Şundan dolayı hoşuma gidiyor. Mesela sen bilmiyorsun ne diyorsun, seni sıkıyordur. Şimdi ben telefonu kapattığım zaman normal hayatıma devam edebiliyorum sizin aksinize. Böyle bir avantajım var.
Hı hı. Hı hı.
Anladın mı? <laughs> Yani ben bile mesela bazen normal kimliğimle aranıza karışıp şey diyebilirim.
Evet.
Aa bu erkeklerin bir adam varmış ya falan gibisinden. <laughs> Onun artısı var bende.